Ve Türkiye Futbol Federasyonu olarak acil bu saate kadar toplantımızı gerçekleştirdik. Ve tüm liglerdeki maçları süresiz olarak erteledik. Hepinize bu saate kadar beklediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama bu yapılan saldırı Türk futbolu adına maalesef çok şanssız ve utanç gecesi. Türk futbolunun bunları hak etmediğini düşünüyoruz ve artık yeter diyoruz, yeter. Her gün bir hakemi suçlamak, her gün bir konuda bir açıklama yapmak yeter artık arkadaşlar. Hepinize görev düşüyor. Hakemlerimiz de bir insan. Hakemlerimizi mutlaka hatalar olabilir. Onlar da insan. Ama bu kadar da tekmeler atacak şekilde, yumruklar atacak şekilde hiçbir insana yapamayız. Bırakın hakemi. Onun için son verelim artık. Lütfen tüm kamuoyuna, tüm sosyal medyaya, tüm hakem yorumcularına, tüm kulüp başkanlarına ve tüm teknik direktörlerine, saha kenarını hakemin, dördüncü hakemin başını beynini yiyenlere sesleniyorum buradan. Lütfen yeter artık. Türk futbolunun marka değeri daha fazla düşürmeyelim. Dünyaya Türk futbolunu rezil etmeyelim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Öncelikle Mehmet Büyükekşi'yi dinlediniz. Hakemler de insan, hata yapabilir. Öyle mi? Siz geçen sezon Lale ortaya getirip de zaten Türk futbolunu kirlettiniz. Ali Koç'un talimatıyla Lale Orta'yı göreve getirip Türk futbolunu zaten kirlettiniz. Bu saldırının sorumlusu kulüp başkanları diyorsunuz. Teknik direktörler diyorsunuz. Sizin hiç mi hatanız yok? Hadi anlattığınız yapay zekayla eyyamcı hakemleri atayarak sizin hiç mi hatanız yok? Türk futbolu nasıl temizlenir biliyor musunuz? Atanan bir Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'yla değil, seçilen bir Türkiye Futbol Federasyonu'yla yola çıkılır. Süper Kupa'da bile kendi çıkarlarınız için Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl döneminde Suudi Arabistan'da oynatmaya karar verdiniz. Acaba kimin talimatı? Ali Koç'un değil mi? Ondan sonra Türk futbolunun imajından bahsediyoruz. Sizin işiniz gücünüz para olmuş ya. İşiniz gücünüz para olmuş. Türk futbolunun temizlenmesinin en büyük olayı nedir biliyor musunuz? Türk futbolu nasıl temizlenir biliyor musunuz? Siz ve yönetiminiz acilen istifa etmelidir. Gerçekten artık futbolu bilen, futbolu yaşayan, futboldan gelen insanlar o koltukta oturması gerekiyor. Bunu da siz de biliyorsunuz. Şimdi Halil Umut Meler'e yapılan zaten inanılmaz bir şekilde şerefsizliktir. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Hiçbir insana bir maçtan dolayı saldırılmaz, yumruk atılmaz, şiddet uygulanmaz. Ama bunların olacağını biliyorduk. Hepimiz biliyorduk. Türk futbolu da biliyordu. Bunu mu beklediniz? Yani Türk futbolunun buraya kadar gelmesini niye beklediniz? Niye önceden önleminizi almadınız? Niye istifa etmediniz? Bir kulüp başkanı, sokaksa sokak, tokatsa tokat, MHK başkanı İbanoğlu'na omurgasız deyip ve bu insana hem Fair Play ödülünü verip hem de 210.000 TL kadar komik bir cezayla ödüllendirdiniz. Bunun olacağı belliydi. Onun için biz taraftar olarak, biz Galatasaray taraftarı olarak temiz eller dedik. Bunun için dedik. Artık eyyamcı hakemleri düdüklerini astırın dedik. Dinlediniz mi? Hiçbir şekilde dinlemediniz. Çünkü maalesef talimatla bir şeyleri yapmaya uğraştınız ve şimdi çok geç oldu. Artık bu saatten sonra Türk futbolu nasıl temizlenir? Az önce dediğimiz gibi öncelikle siz ve yönetiminiz istifa etmesi gerekiyor. Buna da tek umudum yok da neyse. Hoşça kalın.